İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar bir Nisan iki bin yirmi dört tarihinde seans kapanınca on sekiz kırk sekizde kamu aydınlatma platformuna Beşiktaş Futbol Yatırımları Sanayi ve Ticaret A Ş'den sermaye artırım işlemi ilişkin bir bildirim haberi geldi arkadaşlar. Aslında baktığımız zaman da küçük yatırımcının çok sevmediği bir durum. Bedelli sermaye artırımına ilişkin yönetim kurulu kararı. Şimdi yönetim kurulu bir Nisan iki bin yirmi dört toplanmışlar. Demişler ki kardeşim demişler bizim sermayemiz iki yüz kırk milyon lira mı? E ne yapalım bunu sekiz yüz kırk yapalım. Olur mu? Olur demişler. El kaldırmışlar ve yüzde iki yüz elli arkadaşlar bedelli sermaye artırımı rüçhan hakkı kullanılarak da karşımıza çıktı. Tabi tekrar söylüyorum arkadaşlar, küçük yatırımcının çok sevmediği bir durum. Neden? Küçük yatırımcının cebinden çıkan bir para var arkadaşlar. Yani yüzde iki yüz elli demek yaklaşık arkadaşlar bir T L hisseniz varsa iki buçuk lira arkadaşlar para ödeyeceksiniz her hisse başına. Yani bu da bin lotunuz varsa arkadaşlar kabaca iki buçuk milyar cepten çıkacak, onu da söyleyeyim. Tabii e, hani burada amacımız ne? E, daha sonra küçük yatırımcının amacı ne arkadaşlar? Cebinden para çıkmasın. O yüzden de bedelsiz sermaye artırımı çok sever. Bedelli sermayeden de uzak durmaya çalışır. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.